Evet, motorunda egzoz varsa sabahın köründe dışarı çıkacaksan böyle uğraşıyorsun abi. Şu an uzağa bir yere çekeceğim. Motoru şu yokuşa çıkaracağım. Öyle çalıştıracağım çünkü aşırı gürültü çıkacak. Ve saat şu an çok erken. Merhaba. Nasılsınız? Bugün asansörde başladım videoya. Şöyle beni de görebiliyorsunuz. <laughs> Altımda eşortman var. Eldivenler falan burada. Şimdiden giyindim. Şimdi neden asansörde böyle derseniz, fırtına var. Bildiğiniz fırtına var. Yani kar yağıyor. Saat sabah 8'de falan çıktım. Geldim arkadaşa. Eşortman falan giydim hani. Şöyle çıkayım. Hava soğuktu ama bir dakika. Hava soğuktu da yani çok fazla değildi. Şu an saat 1-1.30 falan ve kar yağıyor abi. Harbiden dışarıda kar yağıyor. Ben bu İzmir'i anlamadım. Sabahleyin geliyorum. Öğlen kar yağıyor ya. Böyle bir şey yok. Hava da acayip soğuk. Bugün normalde birkaç işim vardı. Motorla onları halledecektim. Ama havanın bu soğukluğu ve kar yağmasından dolayı arabayla gideceğim. Eve kadar size bir şeyler anlatacağım. Başlıktan da gördüğünüz üzere şaka maka kar yağıyor ya. Oha. Bir de Bornova'dayım şu anda. Burası alçak bir bölge. Buraya kar yağıyorsa yukarı taraflara daha fazla yağıyordur. Şimdi motoru ısıtmam lazım. Altımda eşortman var ya. Hava da çok soğuk. Şimdi arkadaşlar tekrar başlıktan gördüğünüz üzere 6 ay ben nerede olacağım? Niye olmayacağım? Ne olacak? Ne bitecek? Ne iş yaptım? Hepsini anlatıyorum şimdi. Arkadaşlar şimdi ilk önce ben gemilerde çalışıyorum. Yük gemilerinde. Büyük hani yurt dışına giden konteyneri taşıyan cart curt. Elbet görmüşsünüz yani. Ben şimdi ekranın bir tarafına koyacağım. Ulan ne yapıyorum ben? <laughs> Motoru çalıştırmadan marşa basıyorum. Neyse, ekranın bir yerine koyacağım. Oradan görürsünüz. Bunlarda çalışıyorum. 6 ay boyunca olmayacağım maalesef. Ama sakın endişelenmeyin. Sizi videosuz bırakmayacağım. Bir sürü stok videom var. Olabildiğince fazla çekmeye çalışıyorum. Hepsini çekip editleyip atıyorum. Bir günde 5 tane video editleyip YouTube'a yükledim. Daha fazla yükleyeceğim tabii ki de. 6 ay olmayacağım için haliyle 15 günde bir video atacağım. Yani planlarım o şekilde. Umarım her şey yolunda giderse 15 günde bir video gelecek. Yapacak bir şey yok artık. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an hava buz gibi, üşüyorum. Altımda eşortman var ve bir şey yok yani o altında. Hiç içlik mişlik hiçbir şey giymedim. Böyle çıktım ya, donuyorum şu anda. Her zaman <laughs> online olamayacağım. Yani mesajlara, yorumlara geç cevap vereceğim haliyle. Çünkü seyirde oluyorsun, okyanusun ortasında telefon çekmiyor yani doğal olarak. O yüzden yorumlara, mesajlara geç cevap verebilirim. Şimdiden söylüyorum.
Sonra yok işte 2-3 izlendi cevap vermiyor cart curt diye muhabbetler olmasın. Motor ısınsın. Yola çıkarken tekrar başlatayım ben. Şimdilik bay bay. Evet, şu an ben çıkacağım ama kapıyı bana kim açacak? Kimse yok evde de. Şu sucu dayı denk geldi Allah'tan da onunla beraber çıkacağım. Yoksa çıkamazdım herhalde. Boş boş bekleyecektim arkadaşın gelmesini. Oğlum aşırı soğuk şu anda var ya, üşüyorum. Kar yağıyor lan, kar yağıyor ve ben eşortmanla geziyorum. Dayımla beraber çıkıyorum hemen. Motor daha ısınmadı ama başka çıkacak şeyim yok. Ana dayı aradan geçecek. Motor ısındı. Bu dayı büyük bir ihtimal aradan geçecek. Ben geçemeyeceğim sanırım. Oh, açtı be. Ulan var ya, iyi şanslıyız ha. Dayımız açtı kapıyı. Ben sağdan gidiyorum. Oo, üşüyorum. <laughs> Aa, spor ayakkabı, eşortman. <laughs> Allah'tan üstüm biraz kalın da üşümüyorum o kadar. Yani bilmiyorum, inşallah hasta olmayız. Arkadaşlar bak, bu soğukta çıktım sırf sizin için. Normalde arabayla gelecektim de dedim bir iki video çekeyim. Siz de yani videoyu bir beğenip abone olursanız güzel olur. Yerler nemli. Islak değil, nemli. Motorum kirlenmez çok sanmıyorum. TCS'yi kapatmadım çünkü yollar şu an zaten buz. Yani öyle bir manyaklık yapmak <laughs> istemedim. Çünkü soğuk abi, acayip soğuk şu anda ya. Yani Allah kurye arkadaşlara da yardım etsin. Ben 2 dakikalık yola dayan... Ona lan. Arabanın önünde ne var? Arabanın önüne poşet yapışmış. Ha, çuval çıktı. Ben de düşmeseydi şey yapacaktım. Biraz şöyle şuradan gideceğim çünkü oradan gidersem benim ev çok yakın. Oha, dondum lan. Şu an var ya, vizör kar oldu, kar. Aga ben İzmirliyim, ben alışık değilim kara. Dondum, bu ne soğuk. Parmak uçlarımı hissetmiyorum. Aga bir de hani soğuktan ziyade bir de üstüne <laughs> kar yağıyor. Öyle ekstra bir zor oluyor. Ama biraz karın heyecanı var çünkü yani İzmirliyiz. İzmir'de çok kar görmedik yani. Karın heyecanıyla soğuğu unuttum yani. Sese baksana ya. Bu ses de yani neyi hatırlayabilirsin ki? Sesin güzelliğine bakar mısın? Ana Can orada lan. Dur bir Can'ın yanına gideyim. <laughs> Şansa bak, denk geldik. Ben buradan geçemem. O gidecek. Yakalayabilir miyim acaba onu?
Neyse yakalayamayacağız Can'ı ya. Ben dönüyorum ya. Ya şu kamyoncu var ya, önüm bomboş ya. İki araba boşluk bırakıyor ya. Sinirlendirdi beni bak ya. Zaten üşüyoruz. Diyor ki bir rahat duramıyor. 2 dakika bekleyemiyor trafikte diyor. <laughs> Haklı o da. İnsan gibi devam etseydin ışığa takılmazdık yani. Kaldırımdan gideceğim aga. Ya böyle neyse ya. Oğlum vizörümü açamıyorum lan. Şu sese bak be. Abi çok seviyorum bunun sesini ya. Asla takmayacağım orijinal egzoz. Oğlum takılır mı lan? Şu sese baksana abi. Hani sen olsan takar mısın? 09'a biniyorsun ve altında orijinal AKREPOVİC var. Sen takar mısın? Yorumlara yaz. Yani 1350 lira ceza yemeği göze alır mısın? Yoksa göze almayıp orijinal takar mısın? Yani ben göze alıyorum, <laughs> takıyorum. Abi havada da güneş var ya, anlamıyorum. Havada güneş var. Aşırı soğuk ve kar var. Bir yandan güneş vuruyor, bir yandan kar yağıyor. <laughs> O kar yağarsa hava yumuşar diyen kimdi o? <laughs> Nerede o? O video geldi aklıma da. Arkadaşlar ben geldim sayılır. Şu yokuşu da çıktım mıydı? Tamamdır. Ondan sonra gideceğim bir şeyler giyineceğim ya. Allah Allah, karlı havada yani şu an abartmayayım da kar yağıyor ama abartmam gerekiyor çünkü ben İzmirliyim. Ufacık bile kar yağsa mutlu olurum ondan. Abartırım o yüzden. Abimiz bakıyordu da bir onu mutlu etmek istedim. Evet, biz de mutlu oluyorduk ha. Abi şu sürücü kursu arabalarını korkutmayı çok seviyorum. Tabii yanlış bir şey ama hoşuma gidiyor. <laughs> Bak şimdi onun gözü aynada korkuyor.
Paniklesin ya. <laughs> Panikle. Kork lan kork. Seviyorum korkutmayı. Bu arada frene ne kadar bastığımı anlayamıyorum. Dozajlayamıyorum. Çünkü parmağımın uçları donmuş durumda. Hissiyat kalmadı şu anda. O yüzden bir anda yavaşlıyor böyle. Lan diyorum ben o kadar basmadım ki frene. Arkadaşlar şimdi geldim sayılır ben. O yüzden videoyu kapatıyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın videoyu. Tersten söyledim ama. Video hakkındaki de düşüncelerinizi yazın. Bir süre olmayacağım buralarda ama sizi yalnız bırakmayacağım. Videolara devam edeceğiz. Bir sürü stok videom var zaten. O yüzden yani yokluğumu anlamayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
That's right. Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.